Lütfen bu işin dramasını bozma.
Tamam.
Seyirci gülmeyin, siz gülünce yamuluyor. Evet. Anananın ikinci anananda oğlana doğru kafayı kaldırıp üçüncü ananda bakıyorsun. Evet.
Hoşunuza gitti değil mi?
3, 2, 1, buyurun.
İyi ki geldin.
Sen de kal.
Osman. Nasıl tazminat alır?
Kestik.
Kimi?
Osman ne oluyor lan?
Osman şaftı kaydı.
Osman niyeti bozdu.
Osman ne oluyor oğlum? Ne gördün bizim görmediğimiz?
Daha ne göreyim hocam? Bir sevgilim, bir karım. <laughs> Eski karımla yeni karım aynı anda.
O karın değil.
Hocam gençler aç.
O karın değil.
Hali hazırda var olan karımla olmak üzere olan karım.
O senin karın değil. Evlenmeden gitmişsin sen. Kadın hamile kalmış.
Aa.
Evet, benimle evli değilsin Osman'cığım.
Evet. Ne kadar hoşuna gitti lan.
Olayı
Evet otur. Otur.
Senin kız arkadaşın var mı?
var.
İyi, tanısın seni de biraz.
Evet. Üçüncü ananın anından alıyoruz. Nan. Ne oluyor arkadaşım? Ne oluyor?
Hafif bir sancı gibi oldum.
Evet. Döndün. Nan.
Osman.
Hayır.
Ne oluyor burada?
Sevgilim.
Şaduman.
Şaduman.
Nasıl tazminat alacağım?
Şaduman
Arkadaşım ya.
Evli olmadığınız için alamıyorum değil mi?
Arkadaşım yapma şunu. Osman'ı göreceksin. Osman diyeceksin. O sana Şaduman diyecek. O da sonra sen çocuğu göstereceksin. Çocuğu hafif oynatacaksın Osman'a doğru. Bunu gördün mü diyeceksin. Tamam evet. 3, 2, 1 buyurun.
Şimdi insan vücudu 7 katmanla oluşuyor.
Evet.
Bunun altında da plazenta var. Çocuk onun içinde. Öyle çocuğu al göster diye bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bak bu.
Ulan karnını gösterince içinde çocuk olduğunu anlar zaten adam.
Ha tamam, orada kabilleşelim de.
Evet. Ona doğru karnını salla. Evet.
Tamam.
3, 2, 1. Kavilleşmek ne lan?
Kabilleşmek, anlaşalım.
Tamam. Ama kadınsın. O kadar kadın ol ki. Tamam evet. Buyur.
Çıkıp donumu falan sallayayım mı?
Kalktınız, ayaktasınız. Hayır.
Tamam.
Osman'la göz gözesiniz. Önce ağır çekim. Osman ağır çekimdesin. Şaduman da ağır çekimde.
Şaduman.
Ne oluyor?
Osprik. Yavrumuz buradayken.
Salla yavruyu Osman'a doğru.
Yavrumuz 3 metre.
Yavruyu salla.
Ha ben de onu... Pardon. Ya böyle, şöyle bir ortamda adam beni aldatıp evleniyor. Ben...
Arkadaşım sen yavruyu sallayacaksın. Osman sen de diyeceksin ki inanmıyorum. Yoksa benim çocuğum mu bu diyeceksin. Sen de diyeceksin ki arkadaşım o geceyi hatırlıyor musun? Osman sen diyeceksin ki hatırlamıyorum. Ben gemiye bindiğim gün muza bastım, kaydım, düştüm. Tamam, evet. Omurilik sarımsağımı vurdum dersin. Evet. <laughs> 3, 2, 1 buyurun. Başla. Salla.
Bu senin çocuğun.
Hayır.
Gözüne sok çocuğu.
Bu senin evladın Osman. Bunu bana nasıl yaparsın? Ona nasıl yaparsın?
Bana bunu nasıl yaparsın Osman?
Böyle bir şey mümkün değil.
Çak Osman'a bir tane.
Çok haklı. Çok haklısın.
Allah! Arkadaşım. Evet.
Çocuğuna basıp düşen ilk anneyim. Çocuk doğmadan ayağıma dolaştı.
Arkadaşım hadi. Kestik. Kestik. Gönder sahneden herkesi yerine.
Niye kız?
Alkışlarla.
Yorduk sizi vallahi. Size de. <laughs> Güvenlik.
Oyunun sonunda seni kim alacak benim elimden çok merak ediyorum.
Ya ben şimdi ne yaptım ya?
Niye yapmıyorsun 2 saattir finalini?
Allah Allah, ben ne yaptım ya?
Daha ne yapacaksın? Çocuğu oğlanın gözüne sok diyorum.
Ya buradaki tartışılması gereken konu, adam diyor ki ben muza bastım düştüm unuttum. Bak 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 bu mu yani? Bununla çarpışın. Benim suçum yok ki.
Kim suçlu şimdi?
Sen? Hikayede mantık yok hocam, kusura bakmayın. Adam diyor ki ben muza kaydım düştüm hiç hatırlamıyorum. Allah Allah. Her şeyi hatırlıyorsun, beni mi hatırlamıyorsun?
Ulan her şeye inanıyorsunuz televizyonda, bir benimki mi hatalı? He?
Beşiktaş'ı seçiyorum.
Ver selamını.
Gideyim.